Bodrum Kalesi'nin çevresinde özellikle İngiliz Kulesi tarafında bağlı bulunan teknelerin bölgeden uzaklaştırıldığı bildirildi.
Tamam, tamam, tamam teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bodrum Kalesi ve Sualtı Arkeoloji Müze Müdürü Yaşar Yıldız, Kent Haber'e yaptığı açıklamada kalenin çevresinde bağlı bulunan teknelerin çevre kirliliğine neden olduğunu ve güvenlik açısından da sıkıntı yarattığını bildirdi. Bodrum Kaymakamlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Bodrum Liman Başkanlığı ile ortak bir çalışma yaptıklarını belirten Yıldız şöyle konuştu.
Kalenin çevresinde teknelerin bağlanmasını engelli olmak için biraz uğraş verdik. Sağ olsun Kaymakam Bey, e, Liman Başkanı, Sahil Güvenlik Komutanı ile en sonunda kalenin te- çevresini temizledik. Hem bu kirliliği önledi hem de güvenlik açısından da önemliydi bizim açımızdan. Çünkü gece de orada bağlı kalmaları hem temizliğinin neden oluyordu. En son temizlenmiş vaziyette iki üç gündür e, tekne bağlanmıyor artık.
Belli bir dönemi var mı yoksa bundan sonra kalenin çevresi?
Bundan sonra bağlanmamasını istiyoruz çünkü biz hem güvenlik açısından hem de görüntü açısından da çok güzel değil. Çünkü temizlik açısından da güzel değil. Biz zaman zaman denizin içine baktığımız zaman çok miktarda bir şey görüyoruz. Yani bira tenekeleri görüyoruz, atıklara görüyoruz. Bunların yapılmaması gerekiyor belki ama yani maalesef herkesin başında duramadığımız için hem bu şekilde temizlik yapılması iyi oldu bizim için.
Yıldız, denizcilerin bundan sonra kalenin çevresine teknelerini bağlayamayacaklarını kaydetti.